Koronavirüs salgını nedeniyle dün gerçekleşen eşgüdüm toplantısı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, konaklama vergisinde ötelemeye gidildiğini açıkladı. Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansı Yönetim Kurulu Üyesi ve ALTİD Başkanı Burhan Sili, tedbirler için açıklamalarda bulundu.
İki, konaklama vergisini Kasım ayına kadar uygulamayacağız.
Sili açıklamasında alınan tedbirler beklediğimiz şekilde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından tebliğ edildi. Bizleri ilgilendiren maddeler var. Bu olması gereken bir tedbirdi. Tabii ki bazı ilginç yaklaşımlar söz konusu olabiliyor. Bazı işletmecilerden otelimin kirasını devlet ödesin gibi bir beklenti söz konusu. Tabii ki bu durum pek yapılması mümkün bir hamle değil. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan tedbirleri şimdi içinde bulunduğumuz hale göre açıkladı. Mutlaka önümüzdeki süreçte salgının ülke ve dünyadaki durumunu göz önünde bulunduracak ve duruma bağlı geliştirilecektir dedi.
Üç, otel kiralamalarına ilişkin irtifak hakkı bedelleri ve hasılat payı ödemelerini Nisan, Mayıs ve Haziran ayları için altı ay süreyle erteledik.
Tedbirlerin beklenen tedbirler olduğunu ifade eden Sili, otel kiralamalarına ilişkin irtifak hakkı bedelleri ve hasılat payı ödemelerini Nisan, Mayıs ve Haziran ayları için altı ay süreyle ertelenmesine ilişkin değerlendirmesinde ise ilk tedbirler açısından değerlendirmek gerekirse şu an için olması gereken bir durum. Süreci beklemek ve gelişmeleri takip etmekte fayda var ifadelerini kullandı.